Size merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar Vatoz geldi. Oyun artık karada oynamıyoruz arkadaşlar. Herkes Vatoz'la gezdiği için. Ben de dedim ki bir kez de ben sürmeyeyim. Ben arkada durayım. Biraz e, kill falan toplayayım. Güzel bir kill topladık. Sizlere güzel bir video sunuyorum. Umarım şimdiden like'lar hazırlamışsınızdır. Hadi bakalım, iyi seyirler.
En üste girdim.
Bir baygın var orada.
Temiz mi senin oran?
Ha.
Burada üç kask yok.
I got supplies.
Kaskını diyorsun.
Ha? Lan! Hayır! Ya mermi yok. Adamı sıkamadım. Daha fazla.
Yüzerek kaçıyor. Bu da yükseliyor.
Ha?
Evet. Ulan var ya Burak. Ersin, Ersin zannettim seni ha kıyafetten.
<laughs> Ben de öyle zannettim.
Cengo gelsin şu kuleye kafa
Kuleye dikkat.
Watch out.
atalım.
Tamam geliyorum yanındayım. En üstten girelim mi en alttan mı?
Aynen en üst en üst.
Ee, burada kimse yok.
Aynen burada kimse yok. Şuraya gideceğiz, gel. Hmm. Ses alamadım buradan da ama.
Bak burada en üstte atlayabiliriz bak. En üstte atladım ben.
Adam yüzüyor kule. Burada baydım.
Watch out.
Orada biri daha var. Orada iki baydım. Info.
Watch out.
İki mi? Süper.
Or evet. Ortada adam var lan arkamda.
Ersin geliyorum bekle.
Watch out.
Yeni geldiler.
Diğer baydığını görmedim. Ha?
Help.
Ne? Ersin hiç kımıldama oradan.
Aa. Aynen.
Beyler şuraya oynasanıza.
Watch out.
Geliyoruz, yanımda adam var. Salıp geleceğim.
Cengo uçar, uçarsa haber versene ya.
Tamam bakıyorum ben. Yok.
Burak sattım gitti mi?
Bakıyorum.
Tamam tamam. Ben çıkamam.
Tamam bakıyorum.
En üstte ha. Info biliyorsunuz değil mi?
Aa,
Biliyorum ya.
Şuranın en üstünde. Atamıyorum info.
bak bir çatı var ya orada.
Alan.
Seni alamam değil mi?
Böyle geri geri sürürsem.
Seni.
Yo ben çok sıkıntılı bir yerdeyim şu an. Ya onu oynayacağım yukarı çıkıp
Beş
Yok be.
bomba attı.
Lan orada da birini vurdum ha. Ses mes yoktu. Vurdum direkt sana oynadım zaten.
<laughs> Adam vuramadı.
Dayan. Oynayacağım ona dayan. <laughs>
Vuramadı vuramadı, ben kaçtım oradan.
Ya molotofa yandım saçma.
Aşağı mı inmiş? Ha öyle.
İki baygını var burada. Orada.
İki baygın.
Hı hı, tutuyor şu an.
Nerede tam olarak? İkinci kat, en üst kat.
İkinci kat abi. İkinci ikinci.
Tamam.
Son onlara oynayalım.
Tam rampadan çıkar.
Ha gidelim hemen. Hmm. Merdiven tarafı gibi.
Tamam.
Bak sen oradan baksana bir. Ben şuradan vururum ha direkt.
Tamam. Bakıyorum.
Aynen.
Tamam ikisi de baygın. Galiba değil mi?
Süper. Ya ben birini baydım.
Kaç kişi kaldı beyler?
Tamam tamam.
Atladım geliyorum.
Sıfır sıfır.
Sıfır sıfır gelin.
Gelin direkt.
Helal.
Açsana.
Açayım mı?
Ha aç aç.
Açtım.
Hasta. Koçu giden. Aa şurada adam var açıkta arkada.
Watch out!
Aa, ne oluyor kardeşim orada?
Bot mu o? Bu bot.
Hmm.
Aa Pochinki dolu.
Beyler çünkü bir araştıralım hemen.
Geçiyoruz.
Hemen şöyle temizleyelim burayı.
Var ya kapılar falan kapalı da kasıyor. Aa açık kapı da var adam ölmüş.
Ha, ses vermiyor olabilir.
Kaldırma mı?
Ha burada burada.
Aa, aha buraya adam geçti aynen.
Watch out!
Aa havada adam.
Dur.
Watch out!
Gel kardeşim beraber gidelim.
Gel kardeşim.
İleriden sıktılar oraya kaldırmadan mı sıktı?
Hmm.
Aa yolun
Kaldırma gibiydi.
Watch out!
ortasında kiliseye çıkıyor bak Burak.
Gördüm.
Gerçi. Aa adamı baydılar Burak.
Bas Çeko. Onun baydılar.
Baygın var evet. Kilise adamı baydı. Çekebiliyor musun beni?
Oy bir mermi attı.
Aldık.
O da öldü beyler. Gidelim. Neresi var başka?
Bak belki kaldırma olabilir.
Kaldırma.
Bu adam belki.
Kaldırma kaldırma evet, evet.
Tamam.
Orada olması lazım.
Nerede? Free'de mi?
Büyük ihtimal görmedim ama orası tarıyordu.
Aa, orada tarayan işte buraya koşuyordu vurdu bunu ama başka var mı bilmiyorum.
Aa şurada şurada taşın arkasında.
Marked a location.
O iki galiba ha.
Headshot'tı.
Sana açı veriyorum.
Bir baygın daha. Mermi bitti. Hadi gidelim.
Bakacak mısın? Evet.
Ulan mermi alayım.
Tamam.
O ne öyle?
Watch out!
Bot var.
Yok. <chuckles> İlk şoförü nasıl vurdun?
Tamam ölür ya.
<chuckles>
Bilmiyorum ki yanlışlıkla şoför öldü.
Kaldı mı beyler orada?
Yok buggy'ydi ikiydi. İkisi de. Yani.
Ha, helal helal helal.
Araç geliyor önümüzden Ersin. Buraya gelecek.
Oo, evet. Evet, eğimim ölüyor. Biraz yaklaşmamız lazım. Ulan hızlı ya bir de var ya. Onu yakalayamayacağız değil mi? Aa, bir şey mi oldu?
Aa kaza yaptı.
Ha, dur. Ha, adam indi bindi gibi bir şey oldu ha.
Aynen ha.
Motoru havaya uçurdu galiba. Bir şey oldu.
Kardeşim sen mi?
Adam başkası da arıyor beyler. Vatozu var.
Vatos var, Vatos var. Ersin önümüzde Vatos var ama.
Yaklaşmamız lazım. Mermi kalmadı.
Mirado var burada.
O Mirado
Araç var.
Lan bu hızlılar ne böyle?
<unintelligible> <chuckles>
Aha.
Mirado'nun bir canı var ha.
Motozda bir şey mi var?
Döndü Mirado eve.
Ha. Biraz durdu mu?
Burak çatıya indi.
O da baygın galiba.
Sıkıntı yok. İndin mi?
Durum ne? Var mı başka?
Tamam aynen. Yok. Yanarak kaçtı ama öbürü. Gördünüz değil mi?
Bunun nasıl?
<chuckles>
Oo bak bunun iki iyi. O sizin değil değil mi?
Ersin P doksan var burada, mermilerini al.
Ha alırım.
O bizimki benzinli. Bunun da benzini.
Bir de yedi altmış iki lazım bana.
Baygın mı? İyi iyi.
Aa uçanları görüyor musun? Oo beyler. Fena fight olacak ha, gelmeniz lazım. iki iki banko.
Geliyorum.
Oy. Onlar maviye kafa attı herhalde. üç dakika onu.
Sağdan devam ediyor. Bu.
Çatıda indi Ersin bak. Şimdi birazdan yükseleceğim. Aldın onları.
Y- yüksel yüksel. Yüksel yüksel görmüyorum. Öldü bunlar.
Tamam. Aa, baygını çeksen Ersin.
Bunlar iki vs ikiymiş.
Baygını çek baygını. Bir tane de burada var Ersin.
Tamam.
Bekle onu su atacağım. Lan niye atmıyor bunu?
Tamam.
Tamam. Çeksenize beni onu.
Burada çok mermi harcamayayım ya.
Ayak izi var.
iki vs iki fight mı?
Aa burada.
Ha. Bak.
Oha.
Hain insan. Ben göremiyorum.
Oğlum bombaya bak.
Tamam o da öldü. Aa P doksan mermisi ben almadım galiba Cengo.
Almadın mı? O arkada.
Yok.
Giderim abi.
Onu alalım. Zaten çünkü mermi.
Bakayım bakayım.
Fulleyelim, bu ne kardeşim ya. Aha.
Bizim face to face şu an ya. Burada.
Watch out! Help!
Allah. Ulan arka geldi.
Oha.
Çabuk çeksin.
Kulübede de adam var.
İyi hızlı ölün de.
Ha, kulübeye oynayacağım. Ee, Ömer seni alabilir miyiz?
Bunun bagisi mi var?
Yo yo alamazsın. Dibimde adam var olduğum çatıda. Buggy üç kişi bunlar. Birini çektim.
Ersin.
Biz de olduk da abi.
Ersin canım çok az, yıkılabiliriz.
Ha, bas sargıyı. Bas sargıyı, baygınımız var. Hallederiz biz orayı.
İki kaldılar baydıysınız diye.
Belki de çatışıyorlar kendi aralarında. Bot çıktı. Tamam.
Bu bot, botu da vur.
Tamam. Orada bir mi kaldı yoksa uyandırdı mı ya? Ha, ikinci katta.
Baygın almıştır bence.
Aynen. Ben de sargı dönüyorum o zaman.
Çıktı dışarı.
Vur.
Lan ne oluyor?
Ah be Ersin, adamı tuttum ha bu arada.
Uyandırması mı varmış?
Beyler bir burada var, bir de altın var senin.
Watch out!
Ha. Tamam. Bura kaldı.
Aa, Burak'ın altını baydım. Burada var.
Ersin burada indik.
Burada var mı?
Adam burada bak. Vur. Helal.
Öyle.
Tabancası kullanıyorum.
İyi, hakkınızı kullandınız son dakika. Bak biz kullanamayacağız.
<laughs>
<laughs> Ha, bir de lazer olaydı iyiydi.
Lazer var abi, vereyim.
Ha, benim loot'ta da var. Direkt lootumdan alabilirsin.
Bakalım şöyle. Ha, buldum. O yedi altmış iki cenneti var burada.
Yine kastı ha bura.
Kalsın kalsın.
Bir market yapsak iyi olur.
otuz açtım.
Buggy geliyor bu taraf.
Watch out!
Gel gidelim.
Gördüm. Buggy'yi vurur ha.
Bizim ne durumda Cengo?
Bakacağım ona da.
Hiç canı yok ha, yanıyor.
Mark the vehicle.
Gel.
Öldü mü o?
Yo yo yaşıyor yani ölü gibi bir şey gidiyor ama.
Heh, hadi gel.
<laughs> Gel buraya.
Ha tamam, hemen arkasındayız. Kardeşim sorun yok.
Nereye gideceğiz?
Şurada yana yana gitti de. Infoma doğru yana yana gidiyordu buggy.
Sorun yok.
Canı da az zaten.
Hallet. Hallediyorum, hallediyorum.
Aa gidiyor en üstte şu an.
Aslında var ya, ben bir kill denemesi yapayım ya.
Watch out!
Bir otuz çıkmaz mı?
Kaç var?
yirmi iki var şu an.
Olabilir ya. Tepede adam yatıyor mu?
Yapalım.
Evet sanki.
Nerede?
Şurada.
Nerede? Nerede?
Watch out!
Ha, infoma doğru bir gitsenize.
Taşın orada bir yerde yatıyor.
Sağda var da.
Sağda var.
Ama
Bir sağ halledelim.
Bu motormuş, o motormuş.
Beyler bize yakın oynasanıza.
motormuş lan bu ha. Geliyoruz.
Adamlar kalabalık.
Vurmuyorum hiçbirini.
<laughs> Delirdiler.
Lan öl artık.
Ersin vur onu.
Tamam, diğeri nerede?
Tamam.
Bir tane daha olacak ya.
Taş var.
Watch out!
Kaya kaya kaya.
Tamam o da baygın.
Çok iyi. Beyler çeksenize bunları ya.
E üç üç
Kanka dört görmüştüm ama ben ya.
Kanka biri arabayla kaçtı biri.
baygın var burada.
Kili çalıyor kili. Ah,
Lan!
Kanka çekin çekin çekin.
uzaktan sıktı. Şurada şurada
Watch out!
Ersin şuradan
infomda.
Cengo nereye gidiyoruz biz?
buradan şu Vatus alalım ya.
Bak vurdum infodakini.
Bitecek ha. Var mı sende?
Ha. Bende var. Hadi bakalım. Öyle bir şey yok.
Yukarı free dediler.
Yukarı fırayım mı?
Adam
Aynen.
Tamam.
mini M yirmi dört oynamıyorsa başka ekip o zaman bu. İki kişiler galiba en az.
İki.
Beyler çatı da var.
Biraz hasarlı.
Ersin harcama şimdi bekle. Şu alttan gidiyor.
Çatıda da var.
Aynen.
Çatı da var.
En az üç, en az üç.
Lan. Biri zıplıyor, diğerleri tarıyor ama olmaz.
Aşağı düştü.
Tamam.
Bombalı acele etme. Alan geliyor Ersin.
Gel gidelim gel. Bin bin bin.
Açsana yenisini aç, yenisini aç, yenisini aç.
Bence...
Bu kiminse ben götürdüm
Tamam.
Ha.
kanka artık.
Tamam Cengo burayı açtım.
Aç aç.
Bizimki düşmüş galiba ya Cengo. Bin. Hı. Tamam. Gidelim. Ya vuracak bir alan değil ama. Bence biz burada bekleyelim, bir pusu atalım. <laughs>
<laughs>
Arkamıza dikkat edelim de.
Onlar bence Vatoz'la gelir ha. Bir Vatoz savaşı yaparız. Bizim Vatoz düşmüş Cengo biliyor musun? Arkada duruyordu.
Canı azdı ya onun. Şimdi alana doğru girerken sıkarlarsa iki üç kişi düşeriz direkt.
Hmm.
Ee kardeşim çıkmayacağız mı daha?
Yok. Aha.
Aa çıkıyor sağdan.
Çıktı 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 zaten.
Tamam girsin alana da. Ya da girmesin mi?
Geniş oluyor baya.
Gireyim mi?
Aa geldi geldi vurdu.
Lan Cengo vuramıyorum.
Their vehicle is smoking!
Ha patlayacak birazdan.
Adam bana efsane vurdu.
Adam biri arkada.
O baygın. Diğeri nereye gidiyor? Uçuyor mu?
Çeksenize beyler. Nerede lan o? Aa burada burada.
Çeksene.
O düşecek şimdi ha.
Tamam. Yapı. Lan mermi kalmadı. Ha şuradan alalım mı?
Marked a location.
Dükkandan.
Tamam.
kırk üç para var. Ah.
Adam var. Araca bindi Ersin. Vurdun onu.
Lan.
Gel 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 Ersin onu yiyek.
Hayır insan buraya gel.
<laughs>
Tekerlerini alacağım.
Cengo araç lazım. Lan mermi de lazım.
Çok hızlı yakalamamız lazım onu.
Bak burada Vatos var ha.
<laughs>
Bu kimin bu bizim değil galiba.
O Vatos full abi, marketten yeni çektim.
Tamam.
Ha P doksan var bunda.
I got supplies.
Kimin bu mu bizim? Vatoz var lan bura. Bende yok ya.
Bu bizim. O bizim Vatos kardeşim.
P
Ha bu mu?
Gidelim gidelim gidelim.
doksan var şeyde ha.
Boş ver boş ver.
Aha.
O nereye gitti?
Aynen bir var.
Onu mesela çekelim bence.
O adam aha burada durmuş.
Watch out.
Aa. Hadi.
Motor vardı orada. Motoru mu aldı acaba?
Yo.
Nerede?
Orada
Adam da şu...
Kapatınca vurur.
Neyse gidelim ya.
motor varsa onu almıştır.
Gelir o şimdi bir yerlerden.
Ha, oralar spamlardı ama.
Ne yaptı lan harbiden o?
Orada orada
<laughs>
Watch out.
orada koşuyor abi. Orada adam.
Ne?
Arabanın arkasında yatmış herhalde.
Aa, aa, tam infomda koşuyor bak tam
Watch out.
Burada
infom.
Ya.
Watch out.
kamuflajda.
Burada nerede?
Lan alana gitti ya.
Allah.
Bir mermi daha atsam ölecek ha.
Aa. <laughs>
<laughs>
Of ya. Ah gördük şurada.
Marked a location.
Uçuyor. Bize doğru mu geliyor?
Nerede?
Yani adamları var biz yeni vatoz açacağız ya. Bu gitmiyor.
Açayım ben.
Ne yapalım?
Aç kanka gidelim.
Ee, bilemiyorum. Yani gezilir.
iki ya da üçleri var.
Gezilir.
Şöyle en sağdan.
He.
En sağ çatı bile var he.
Watch out.
Allah Allah.
O zaman bunlar üç ya da dört.
Aynen.
Oo, fena bekliyorlar.
Öbür çatı da var aynen. Çok fena bekliyorlar.
Taşlardan mı oynasak?
Olur olur. Sağlı git istersen.
Oğlum bug'a girdim.
Bakalım orada
Nereden gösteriyor?
Bizi görmedi herhalde. Ersin oynayacağım.
Ha
Yo görmüş.
oynayacak mı?
Görünmüyor.
Görmüş görmüş.
Ha gördüm.
Tam bayamaz mıyız ya?
bayabiliriz aslında ya.
Açık vermiyorlar.
Ya var bu arkadan da tutuyorum ha.
Bir de bir Kim bir kanka?
Buradan adam bile çıkabilir.
Ba- başka nerede olacak baksana ya.
Belki bayar.
Büyük ihtimalle burada var ha. Yatış. Bir yatış söz konusu.
Ne yapalım?
Hmm.
dört dört sekiz bir kişi. Bunlar dört ise bir kişi bir yerde camper.
Şu arkaya bir gitsene. Bu hangarlara falan. Bir gitsene bakalım nerede.
Marked a location.
Beyler bayılmayın. Göstermeyin.
Tamam.
Şurada bir bir ya da iki kişi olması gerekiyor. Ona bakacağız, geleceğiz. Ha.
Bu sanki yok gibi ya.
Şu drop'a gitsene o zaman ya. Drop'a bir dokunalım. Drop'un arkasına pat diye çıkmış.
Oralarda değil değil mi ya?
Yoktur ya.
Drop'ta yelek yok. Nasıl oluyor ya?
Genişten size gelelim mi biz de?
Yelek atayım ben sana.
Yok sıkıntı yok gel.
üç
Şimdi
Aa gitmemiz lazım. Alan değil.
yani alan dışıysanız gelin.
Okey okey gidebiliriz.
Var ya fena bir yatış var ha. Çok fena bir yatış var burada. Ah gördün mü bak araç da gelmiş. Kardeşim neredesin ya?
Bu, lan bu şeyde mi acaba? Şunun içinde mi?
Watch out!
Mavi olabilir mi?
Bu evin içinde adam var.
Watch out!
Harbi mi?
Galiba yanlış mı gördüm? Var var galiba.
Alan dışı kanka oynamıyorum o yüzden.
Aa adam mı var orada?
Evet evet teklinin içinde oturuyor.
Ersin şunu değişek beklesene.
Gel.
Adam full bana vurdu ya.
Açtım buraya.
Bu da pert oldu biliyor musun? Kit dönmem lazım, bandajım yok.
Hmm.
O teklideki çıkıp koşacak mı acaba?
Adamlar alan.
Çatı yapıyor biri. Çatıya çıkacak.
Oo.
Hehehe. İnce aradan vurdum. Ne yapalım?
Alanı öldü biri.
Çatısına oynayak mı?
Alana mı öldü? Hain insan. Gel. Gidelim.
Beyler gelsenize çatı, çatısına oynayalım.
Bas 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 bas.
Tamam. Gördün Ersin.
Lan. Tamam.
Ha, o baygın değil mi?
Evet. Ah.
Ha burada var Ersin.
Aa dışarıda mı?
İn bunu oyna ya.
Ha,
Şu evin içinde
İn in oyna sen.
kesinlikle.
var.
Cengo gel, Cengo gel.
Direkt oyna buna. Arkandayım arkandayım.
Hayda beyler.
Oldu ama. Beyler. Tamam.
Lan. Beni hızlı uyandırmanız lazım ha.
Ersin'i kaldırın siz, ben kendimi kaldırıyorum.
Ona da biraz vurdum.
Korkut ya. Korkut gelmesin. İkili ihtiyacım var çünkü.
Adam geliyor.
O ölmemeli ha. O ölmemeli. O adam ölmesin.
Tamam
Gel gel gel.
Thank you.
ben kendimi kaldırdım.
Yalandan sıkıyor.
Cengo önden atla. Adamı vuracağım.
At.
Şu gel eve, evin sağından.
Gel.
Evin sağından gel.
Ama oynadım ben.
Heh.
Adam çatı çatı var çatı var çatı var.
Çatı var çatı var çatı var.
Baygın o.
Çok burada.
Çok iyisin ya.
O da baygın beyler. Sonradan.
Harikasın harikasın. Aa gel gel Ersin gel. Hilesi var Ersin gel burada.
Heh, tamam git öyle. Yapma be.
Neyse bekle. Ben arkamdasınız diye rahat rahat gittim önüne ya adamın.
Ya bu D B S'ler ne kardeşim?
Bunların kaldırması yok değil mi?
Yok herhalde.
Yok yok abi çektim ikisini de.
Tamam tek kaldı zaten ya.
Aynen son.
E Burak Vatus'a binsene, Vatus'a bin.
Kardeşim.
Vatus'a bin. Şöyle bir gez bakayım orada.
Aa yakaladım suyla.
Ha. Tamam çok güzel.
<laughs>
Takılsın biraz ha.
Tamam.
Bir bomba atacağım ona. Hain insan uzaktan oynayalım.
Bombam var hadi abi.
Uzaktan oynamıyor. <laughs> D B S atacak.
Bombalayın ya, iş yapma. Uğraşma. Yakın oynasana da. Adam yakalamasın.
Helal.
Helal.
<laughs> Aynı insan ya. otuz bir kill aldık. Güzel. Burada dört kişi yaşıyordu değil mi? Üçünü aldık herhalde ya. Oha, yirmi altı puan verdi.
Evet.
Takım kurma ekstralama puanı.
Hmm.
Nice. Bayağı iyi puan verdi ya. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse akşamları Nimo T V'de yayındayım. Gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.